Miletos, Aydın ili Söke ilçesi içinde yer alır. Antik kaynaklarda Miletos'un kuruluşuyla ilgili farklı anlatımlar vardır. Genel görüş, Kodros'un oğlu Nereus tarafından kurulmuş olduğudur. Miletos, özellikle kolonizasyon sürecinde öne çıkan kent olmuştur. Bu yüzden kısa sürede zenginleşmiştir. Kentin mimarisi tüm Yunan dünyasını etkilemiştir. Efesus, İzmir ili Selçuk ilçesi içinde yer alır. Strabon, Efesos'un kuruluşuyla ilgili bu bölgede yaşayan yerli halklar olan Lelekler ve Karyalıların Androklos tarafından kovulduğunu, İyonyalıların Athena Tapınağı çevresine yerleştiklerini anlatır. Burada Anadolu kökenli Efesos Artemis kültü bulunmaktadır.